Bilgi burada. Sesli Bilgiler T R. Arkadaşlar herkese selamünaleyküm. Sesli Bilgiler T R Teknik kanalı olarak Çakır Soğutma Atölyesi'nden yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomuzda arkadaşlar görmüş olduğunuz Siemens Swamat eski model bir çamaşır makinemiz var. altı kiloluk makinelerin marka veya model yine arızada e, değişkenlik gösterebilir ama genel olarak mekanik arızalar aynıdır arkadaşlar. Çok değişmez. E, videodan farklı bilgi için de lütfen özellikle aramamaya özen gösterelim. Gelip görmeden videodan farklı bir şey söyleyemiyoruz. Bu bilgileri de ön bilgi sahibi olmanız için paylaşıyorum arkadaşlar. Elinizden geliyorsa kendiniz yapabilirsiniz. Elinizden gelmiyorsa en azından evinize gelen ustalara e, güven kısmında ya da size söylenilen arızalarda az buçuk fikir sahibi olma kısmında bir ön bilginiz olmuş olur. Makinemizin sıkıntısı nedir arkadaşlar? Bu makine çamaşırı yıkarken e, ilk olarak bir yanık kokusu ve e, sesle birlikte kullanıcının farkına vardığı arıza oluşuyor. Sizde de böyle bir arıza varsa ne yapabilirsiniz? Nerelere bakabilirsiniz? Onu göstermeye çalışacağız. İlk olarak makinemizin kapağını açıyoruz arkadaşlar. Eğer ki makinenizin kapağını açtığınızda, kazanı elinizle çevirdiğinizde, kazanı şu an döndürmeye çalıştığınızda bakın kazan bayağı bir zor dönüyor. Bazı yere de geldi. Şu an takıldı mesela, bakın dönmüyor. Bunu da yakından göstereyim ben size. Kazanı şu an kapağı açıp çevirmeye çalıştığınızda arkadaşlar şöyle göstereyim. Bakın şu an dönmüyor, yani takılmış bir durumda. Evet, döndüğünde de sesi duydunuz, bakın kurtuldu. Sürterek dönüyor. Bu şekilde eğer ki kazanınız ciddi manada zor dönüyorsa bunun sebebi kazan içine bir şey gitmiş olabilir. Şu körükler eskidiği zaman arası açılır. Buradan kazanın içine herhangi bir küçük parça çamaşırı almış olabilir, yutmuş olabilir. Kazanın içine giderse şu dönen sizin çamaşırı koyduğunuz çelik tamburla bunun dışındaki plastik kazanın arasında sıkıştırabilir bir parça. Bundan dolayı kazan dönmeyebilir. Yani içine bir çamaşır kaçmış olabilir, sıkıştırıyor olabilir. Bunun dışında kazan bilyaları bozulmuş olabilir. Kazan bilyaları bozulduysa kazan bilyasından veya motordan da yapabilir. Çok nadir ama genelde çamaşırdan veya kazan bilyasından olur bu tarz sıkışmalar. Çok nadir motorda da olur dediğimiz için nereye bakabilirsiniz kendiniz bunu göstereceğim. E, makinemizin arka tarafında kapağı bulunur arkadaşlar. Bunlar e, Bosch Siemens Profilo için şöyle gördüğünüz oval şeklinde, damla şeklinde bir kapak olur. Bunun altta bir adet vidası var. O vidayı kurtardıktan sonra kapağı boşa çıkartırsınız. Kapağı boşa çıkarttıktan sonra, yani kapağı aldıktan sonra bu şekilde bir e, karşınıza kısım gelecek. Şu görmüş olduğunuz bakın kayış var. Kayışın yerinde zaten takılı olma ihtimali yüksek ama kayış takılı değil veya e, kayış yerinden çıkıp kasnağa dolanmış mı ona bir bakın. Bu bazen e, kopabilir. Koptuğu zaman bu dönen kasnağın aralarına girer ya da kayış dağılmış olur, ipleri çıkar, motorun boğaz kısmına, bu motorun bastığı kısmı, onu da göstereyim ben size şöyle. Motorun ağzındaki dişli kısmı var. Görüyorsunuz şu an aşağıda bakın kayışın olduğu yeri. Onun tam dip kısmına bu kayışın ipleri parçalanmaya başladığı zaman dolanabilir. Eğer motora dolandıysa veya kasnağa dolandıysa bu da zor çevirttirebilir kazanı ya da motoru. Bunu anlamak adına şu kayışı hafiften şöyle parmağınızla bakın, çok değil, parmağınızda kendinize asılarak kazanı çevirttirmeye çalışıp kayışı boşa çıkartıyorsunuz. Alt taraftan motordan da kayışı kurtaracaksınız. Kayış boşa çıktı. Kayışımızı bu şekilde aldık. Kayışı aldıktan sonra arkadaşlar elimizle kazanı çeviriyoruz. Ve bakın kazan şu an yağ gibi dönmeye başladı gördüğünüz gibi. Kazanımızda bir sorun olmadığını buradan böylelikle anlamış oluyoruz arkadaşlar. Yani kazanımızda bir sorun olmadığını nasıl anladık? Kayışı çıkardık. Motor mu sıkıştı? Kazana çamaşır mı gitti veya bilyası mı bozuldu? Bunu test etmek adına kayışı çıkardıktan sonra sadece bir dakikalık işlemle kazanımızın sorunsuz olduğunu anladık. Buna bazen gelip hiç kapağı açmadan ön kapağı açarak elini atıp kazan bitmiş, kazan sıkışmış, makineyi götüreceğiz, kazanınızı değiştireceğiz, işte makinenin yarı parasını isteyenler olabiliyor. En azından ön bilgi sahibi olmak istiyorsanız dediğim gibi bu kayışı çıkartın. Bir bakın ki kayış mı yoksa işte kazan veya motor mu? Bunu kendiniz anlayın. Sonra gelen usta dediği zaman işte kazan mı motor mu ona göre bilginiz olsun arkadaşlar. Çünkü küçük bilgi bazen hayat kurtarır. Motor kısmımız bundaki sıkıntılı kısım. Motorda motor sıkıştığı için döndüremiyor. Yani sıkıştığı için motoru döndüremediği için hem kazan sıkışıyor hem de motor sıkışıyor arkadaşlar. Bu arızada ne yapılabilir? Motorun sıkıştığını tespit ettiyseniz, ben gene kendim yapacağım diyorsanız motorun bakın iki tane vidası var. Birisi şurada. Şöyle göstereyim. Birisi şu vida, birisi de şu vida. O iki vidayı yerinden çıkartıyorsunuz. Motorunuzu hafif öne doğru asılmanız gerekiyor. O iki vidayı aldıktan sonra motor alttan çıkar bunda. Temkinli olarak motoru yerinden söküp bir bobinajcıya gösterebilirsiniz. Ya da evinize bir usta çağırıp benim motorum sıkışmış makinemin, buna bakın diyebilirsiniz. Motor arızaları biraz pahalı çıkabilir, bilginiz olsun. Eğer kazanda olsaydı ne yapabilirdiniz? Kazanın içine çamaşır gitseydi ne yapabilirdiniz? Kazanın içine çamaşır gittiği zaman çoğunluğu kazanın arkadaşlar sökülmeden çıkmayabilir. Ama yine ben şansımı denerim diyorsanız makinenizi sırt üstü arka tarafına doğru yatırıp makinenizin altındaki siyah körük tahliye hortumunu görürsünüz. Pompadan makinenin kazanına bağlanan siyah bir körük hortum olur, tahliye hortumu. Bu hortumu yerinden, kelepçesinden sökerek makinenizin iç kısmını küçük bir delik de olsa oradan görebilirsiniz ve eğer ki orada bir çamaşır varsa bunu bir tel yardımıyla, ufak e, bir kopmayacak tel yardımıyla kazanın içinde gezdirerek teli o alt taraftaki hortumu söktüğünüz yerden çamaşırı çıkartabilirseniz sıkışıklığı öyle alırsınız. Yok bilye arızasıysa zaten o zaman kazanın sökülmesi gerekiyor. Bilye arızasını evde kendiniz ekipman yetersizliğinden veya bilgi yetersizliğinden yapamayabilirsiniz. Yine bilye arızalarıyla alakalı videolarda kanalda mevcut.
Oradan bakıp yine bilyanızda sorun varsa nasıl söküldüğüne dair bilgi sahibi olabilirsiniz. Kanala abone olmayı, videolara yorum ve beğeni bırakmayı unutmayalım arkadaşlar. Videoların devamı için özellikle yorumları, beğenileri ve paylaşmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın diyorum. Teşekkür etmek isteyen, destek olmak isteyenler süper teşekkür butonunu kullanabilir videonun açıklamasında. Kendinize iyi bakın.